Microsoft Outlook iki bin on altı sürümünde yeni gelen özelliklerden başlıcalarına kısaca değinelim. Bu özelliklerden ilki anında ilet özelliğidir ki bu sayede bize gönderilen maillere direkt olarak anında erişebilir ve bu mailler için beklememize gerek kalmadan ya da manuel gönder al işlemi yapmamıza gerek kalmadan vakit kaybetmeden erişim sağlayabilir, gün içerisinde önemli ve süreli işleri kaçırmamayı sağlayabiliriz. Ayrıca Outlook'u Exchange Server desteğiyle kullanmamız durumunda bize gönderilen toplantı davetleri için yeni bir zaman isteğinde bulunulabilir. Bunun dışında takvim öğesine eklenen hava durumu özelliği ve takvimde kullanılan kategorilerin artık Windows için kullanılan Outlook'ta ya da Outlook'un Web Application'ında da aynı senkronize olarak birbirlerine yansıtılabilmesini sağlayabiliriz. Tüm bu özelliklerle beraber Outlook'u daha hızlı, daha verimli kullanarak gün içerisindeki iş akışlarımızı çok daha rahat bir şekilde planlayabilir. Outlook'un posta, takvim, kişiler, görevler ve notlar klasörlerindeki öğelerle günlük hayatta en büyük yardımcımız olan Outlook'u daha etkin olarak kullanabiliriz.